Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Granny 1'deki bug'ları deneyeceğiz. Bu arada GameNoob'dan bir saattir, yani 10 dakikadır falan, 10 dakikadan uzun bir süredir deniyorum. Neyse biz hemen videomuza geçelim. Kanalımın eski ilk kanalımın 5. yılına özel böyle bir Bandicam'dan şey yapayım dedim. Kanalı tam kaç hangi 2021'de tam bu hafta mı ne açmıştım hatırlıyorum abi. Arkadaşlar bu saatte Granny'deki bug'ları deneyeceğiz. Çok konuşmadan şimdi millet bana sövecek. Eskilere işte ithafen mi deniyor lan, ne deniyor işte. <clears throat> Dedim ki Bandicam'da çekeyim. Bandicam o zaman çok güzeldi. Ben bayağı kullanıyordum videolarımda falan. Şimdi yani artık OBS var ama OBS tabii ki daha gelişmiş. Bandicam abi 10 dakika bir süresi vardı herhalde. Böyle yapamazsan sıçıyordun. Abi arkadaşlar ilk önce ilk bug'ımıza geçelim. Bu arada bu bug'lar sadece oyunun mobil versiyonunda oluyor. Ben bunu yani emülatörden indirdim. O yüzden bilgisayardayım normalde ama. Şimdi arkadaşlar ilk bug'ımız şöyle. Bu elimizdeki vazoyu alıyoruz ya da herhangi bir şeyi. Şu parlayan tam şuraya tıklayıp yapışıyorsunuz, bırakıyorsunuz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şeyler düştü, oradaki şeyler. Onun için neyse. Yani o screwdriver tornavidayı düşürebiliyorsunuz. İlk bug'ımız böyleydi. İkinci bug'ımıza geçelim arkadaşlar. Bak durdum. Arkadaşlar ikinci bug'ımız da şöyle. Küçülme bug'ı. Ben bu bug'ın yani ne işe yaradığını, hızlı mı gidiyorsunuz öyle bir şey. Aynı anda hem böyle bir tane kutuya geliyorsunuz ya da yatakları oluyor mu bilmiyorum ama aynı anda hem küçülme hem eğilme hem de o işte buraya girme tuşları aynı anda basıyorsunuz arkadaşlar hızlı hızlı. Hatta yapayım şöyle.
Olmadı, yapamadım. Bir dakika, bir daha. Şu ayakta kaldım. Gene yapamadım. Bir dakika bekleyin, geliyorum ben. Geldim. Bakalım bu sefer yapabilecek miyim? Bu arada kolpa mı? Yoksa doğru mu test ediyoruz? Abi niye olmuyor ya? Abi yok olmuyor, kafayı yiyeceğim ya. Arkadaşlar kolpa değil, ben yapamıyorum şu an. Kızıldık. Ayağına basıyorum şu an. Yine olmadı. Arkadaşlar bu bakımız kolpaymış. Değil tabii ki. Bekle, ben bunu yaparım bu arada. Dur.
Abi vallahi dün yaptım ya. Dün çektim abi video. Bak videonun aynısını çektim. Heh, yaptım. Arkadaşlar hem iki tuşu aynı anda basıyorsunuz ve oluyor böyle. Böyle biraz yani altı böyle işte eğilirken bile hızlı gidiyorsunuz işte. Buralara böyle hızlı hızlı girebiliyorsunuz. Oluyor. Bence yani gerekli mi? Çok da gerekli bak değil yani oğlum. Dur gidelim. Gidelim gidelim yerle. Şimdi o zaman üçüncü bug'ımıza geçelim. Arkadaşlar şimdi üçüncü bug'ımıza geçtik. Bu biraz zor bir bug. Hani şöyle şu kutu şimdi bu tornavida istiyor ya.
Yaptım. İşte bu. Arkadaşlar yaptım zaten gördüğünüz üzere. Gördünüz. Ama 2 dakikada yapabildim. Yani tornavidayı arasanız zaten yerdeydi o, neyse. Ama arkadaşlar tornavidayı bulamazsınız. Bunu yapıyorsunuz. Direkt açıyorsunuz. Yani uğraştırmadan, ben mal olduğum için yapamadım. Şimdi diğer bug'ımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar diğer bug'ımız da şöyleymiş. Şimdi Granny'yi bir çağırmamız lazım ilk öncelikle. Tamam. Bizi görsün. Unutmasın bize. Arkadaşlar bu arada bak mobilde oluyor. Bak bir tek mobilde oluyor. Tam buraya geldiğinde böyle hızlı hızlı gir çık gir çık yapın. Nerede bu? Abi nerede? Lan nerede? 10 günde geldi. 10 gün. Bir daha olmazsa yapmayacağım bu arada. Heh, oldu. Arkadaşlar Granny böyle mal gibi kalıyor ama arkadaki müzik gitmiyor. Bakın hiçbir şekilde gelemiyor buraya. Orada kaldı. Hatta şunu alayım. Ne oldu? Bakın hiçbir şekilde vuramıyor size. Böyle. Bu da böyle bak. Diğer bug'ımıza geçelim mi? Geçsek mi? Bakacağız. Arkadaşlar şimdiki bug'ımız çok saçma. Yani adam yapıyordu, oluyordu. Abi görmesen olmuyor zaten değil mi? Yani görmesen olmuyor zaten. Haydi. Gel gir. Allah! Arkadaşlar şimdi yapacağız ama yani adam da mesela Granny direkt içeri giriyor ve oradan çıkamıyor yani. Ya. Abi bunu kim kodlamış ya? Arkadaşlar şimdi şöyle elinizdeki şeyi bırakıyorsunuz. Şuraya, tam şuraya. Granny geliyor içeri böyle zar zor giriyormuş ve çıkamıyormuş. Bakalım kolpa mı? <clears throat> Aha, şu an geldi. Abi? Gökhan abi. Aa! Kolpa. Kolpa arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bu son bug'ımızdı. Bir sonraki videoda yine bug'ları deneriz. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.